Tamam. Çöpe at. Çöpe at. O değil, o değil. Balon değil. Bak ne atıyor Mert? Aferin oğlum. Öykü çok uzağa gitme. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Balonlar uçuşuyor. Aa, balon koptu. Bunu bana ver. O sen onunla oyna. Bir, iki, üç. Bağlayalım mı? Depreme hazırlık. Deprem oluyor. Bir daha. Öykü tutun. Çabuk tutun. Tutun. <laughs> İnecekmiş. Öykü inecekmiş. İndireyim. Alttan geç. Alttan geç kızım. Aferin. Mert de aynısını yapar. Aferin Mert. Alttan geç Mert. Aferin Mert. Evet. Evet. Bırakma, tut. Bırakma, uçuyor. Bırakma, uçuyor. Tut tut tut. Uçuyor, atma o tarafa, buraya buraya. Bak bu tarafa tutun, getirin buraya, ondan sonra oynayalım. Bak tren geçiyor. Mert tren geçiyor. Mert tren. Bak tramvay. Bak tramvay. Bak görüyor musun? Bak ne geçiyor bak. Gördün mü?
Öykü. Öykü. <laughs> Balon sallayan Öykü. Dikkat et. Tamam tamam. Öykü böyle yapalım bunu. Tamam oraya da olur. Koy buraya. Koy. Tamam. Salla. Mert top. Öykü uçacak. Uçuyor. Yakala. Mert tut onu. Tut. Gitmesin. Tut. Buraya getir. Gitmesin. Öykü tut. Buraya gidelim. Oradan çıkmaz oğlum. Akıllı ol biraz. Şu geniş yerden çıkar. Bu tarafa gel. Yukarıya doğru çıkartacaksın. Bak şurada çık. Çek oradan. Alttan, alttan. Evet. Atma, uçuyor. Tut. Tut. <laughs> Wow. Ay. Oo. Dikkat et. Gel, dur. Çiçeği götür teyzelere ver. Götür teyzelere ver. Bak teyzeler orada. Teyzeler nerede? Burada. Bir şey yok. Bir şey yok. Teyze nerede? Gördün mü? Aferin. Teyzelere çiçek götürdü Mert.
Evet Öykü bir daha bir daha tut tut. Tut Öykü, bir adım daha at. Evet. Şimdi. Evet çık. Çıktın. Çıktın Öykü. Niye ağlıyorsun? Hadi Mert geçecek oradan. Aferin Mert, devam et. Mert devam et, gidiyorsun. Aferin Mert. Tamam. Mert geçiyor, Mert geçiyor. Alttan alttan. Bak, kork, korkmadan bak Mert gidiyor. Aferin Mert. Aferin Mert, devam et. Mert elini yere koy. Elini yere koy. Elini yere koy. Elini yere koy. Evet öyle. Öykü ağlayarak geçiyor. Ağlayacak ama geçecek. Aa, Mert geçti. Sıra Öykü'de. Otur. Otur, otur. Otur, göstereceğim ben sana. Otur. Otur. Elini buraya koy. Elini buraya koy. Aşkım. Geri çık. Geri çık. Tamam, sen oradan geçemeyeceksen buradan kayacaksın. Değil mi? Evet gir. Öykü çık. Sen giremez. Ha. Buradan kay Öykü. Buradan kay. Öykü buradan kay. Ağlama. Buradan kay. Öykü buradan, ama dede bir şey yapamaz oraya. Dede oraya bir şey yapamaz. Dede oraya bir şey yapabilir mi? Bak Mert'e bak, Mert'e bak, Mert'e bak nasıl yapıyor. Bak Mert nasıl yapıyor. Bak gördün mü? Gördün mü? Mert öyle yapıyor. Gel buradan kay, gel buradan kay, in. Tamam geldim, geldim. Geldim, geldim. Oraya gireceksin. Bak Mert geçti, gördün mü? Mert geçti, sıra Öykü'de. Önce sana bir eğitim. Bir ara verelim.
Evet. İkimiz birden. Üç deyince. Mert üç deyince. Bir, iki, üç. Aa. <laughs>
Hadi uyuyalım.
<coughs>
Ben bunu yaptım.
Öykü o tehlikeli. Tehlikeli o. Düşersen. Düşersen. Yavaş yavaş salla. Yavaş. Evet yavaş. Oo, sport ben Öykü. Mert de yapıyor. Çok güzel. Ama yavaş. Fazla hızlı yapmayın değil mi? Tamam Öykü yavaş. Yavaş Öykü. Yavaş.
Ben bunu yaptım.
Orada ne var ki? Bir şey yok orada. Orada bir şey olmadığı için yapamıyorsun. Hii, düşersin. Peki nasıl incen? Nasıl incen? Bakayım. Dedem nasıl çıktın? Ayağını koy oraya. Evet. Dedem. Aa, Öykü sallanıyor. Mert de sallanır mı? Mert de orada sallanıyor. Bak Öykü'ye bak. Mert Öykü'ye bak. Mert de sallanıyor evet. Ama sen tehlikelisin, tutman lazım. Demiri tut. Heh. Evet şimdi oldu. E buna gel. Bu daha güzel, buna gel. Bu daha güzel. Öykü gibi otur. Öykü gibi otur. Arkanı dön Öykü'ye. Arkanı dön. Öyle değil. Arkanı dön. Ayaklarını oraya at. Dön arkanı. Dön arkanı. Dikkat et, ayağına vuracak. Mert ayağına değecek. Ayağına değecek, uf olacak. Hmm.
Bu adam. Dedi bu adam. Dedi bu adam. Dedi bu adam. Dedi bunu yapacağız. Dedi ben.
Dedem, o ne? Wow. Öykü oraya çıkma. Öykü oraya çıkma. Çıkarsan düşersin.
Dedi bu.
Hiçbir şey değil o. Sen yapamazsın. Aa dede diyor bak. Öykü buldu. Öykü buldu.
Mas budu. Mas budu.
Mert buldu. Mert buldu ama Öykü çıktı. Öykü yavaş, fazla açma, iyi mi? Fazla açmayın, fazla açmayın, düşersiniz. Mert fazla açma, düşersin oğlum. Mert bugün çok heyecanlı.
Dedi.
Dedesiyle ilk defa erken saatte parka geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi enerji atma zamanı. Bu enerjileri atmazsak öğlen uykularını rahat yatamıyorlar. Fırsat buldukça parka gelmek lazım. Tabii park şart değil. Yürüyüş yapmaları, enerjilerini atmaları için sportif hareketler, yürüyüşler, hatta ara sıra saklambaç ya da ebe sensin. Yani bizim eskilerden kalma oyunlar vardı ama bu ortamda yapılmıyor. Evet. Koşuyor muyuz? Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım. Ya. Geliyorum. Öykü. Yakalayacağım. Doğru yolu bulmuşlar. Normalde bunun üstünden çıkıyorlardı. Yakalayacağım. Bakın. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yarım bıraktığı şeyler. Etraf pislik içinde. Aa, görüyor musunuz nasıl saklanıyor? Yakalayacağım. Burada mı ki? Burada mı? Bakayım. Burada mı? Birisinin kafası var orada. Geldim. Aa! Aa! Yakalayacağım. Ya!
Kaçma! Yakalayacağım seni. Maşallah. İki buçuk yaşında hareketler bomba. Ya! Yakaladım. Yakaladım. <laughs> Hmm. Hay. Buradan Mert'in kafasını görüyorum. Yakaladım. Oo, Öykü de burada. Yakaladım. Ya. Nereye? Oradan kaçamazsınız. Hmm. Bir kayarsan Öykü var ya. Eyvah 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 eyvah. Zehir gibi zeka. Zehir gibi zeka ya. Şuraya bakar mısınız nasıl çıktı? Öykü oradan inemezsin, düşersin. Hadi Mert çabuk. Çıkamadın. Hadi. Tut. Yukarı tut. Aa, Mert de çıktı. Bunlar benden kaçabiliyor. Yakalayacağım. Bunlar benden kaçabiliyor. Buradan çıkacağım, ben oradan çıkamam. Ah. Ah. Hayır, kaçıyorlar. Tüh. <laughs> Çıktıkları yerden indiler. Ben de buradan kayayım. Yakalayayım onları. <laughs> Ay, yakaladım. Hoppa. <coughs> Bende de nefes kalmamış. Ya. Ya. Aa! Nereye gidiyoruz? Parktan çıkıyoruz. Parktan çıkamayız. O taraf çok tehlikeli. Geri dön. Burası. Park burası. Park değiştireceğiz.
Aşağıdaki parka gidelim mi? Çok büyük park. Ama biraz yürümemiz lazım. Yürüyelim mi? Yürüyelim. Peki hadi bakalım. Şimdi parka varıncaya kadar el ele. Öykü biraz yavaş gider misin? Mert sen de yavaş git oğlum. Dikkat et, önüne bak. Önüne bakarak. Öykü çamur orası, girme. Buradan. Parktan çıkıyoruz öteki parka. Hadi. Gel. Hadi gel. Tamam. Mert bastı. Sen de bastın. Üstün ıslandı. Üstün ıslandı.